Hmm, böyle McDonald's yemeklerini nasıl da çok seviyorum. Özellikle de bu yemek çok büyükse. Evet, kocaman ve çok lezzetli. Deneyebilir miyim? Tabii ki hayır. Dur bir deneyeyim. Çek ellerini. Hepiniz beni kızdırdınız. Vay canına, bu Kinder. Sürprizlerimiz bizi bekliyor. Büyük sürprizler, büyük. Bakalım bende ne var? Ne? Bu yalan. Çiğ yumurta mı? Ben de oyuncak istemiştim. Şimdi ben denemekten korkuyorum. Çikolata gibi eğlenceli. Burada iki tane daha bebek var. Küçücük. Ve burada da yalan. Bunlar çiğ yumurta. Çiğ yumurta yemek istemiyorum. Tabii. Bir tavuk yetiştirebilirim. Ne yapıyorsun? Yakında öğreneceksiniz. Bak, yumurta hareket ediyor. Bakın, bunlar gerçek tavuklar. Çok küçük ve kabarık. Çok tatlı. Çok güzeller. Kabakların altında ne olduğunu öğrenelim. Şimdi bakacağım. <gasps> Vay, belki de öyle görünüyordu. Yok, orada hiçbir şey yok. Ha, tamam, hiçbir şey yok. Bakın siz. Tamam. Ay, bu. Sende de öyle. Ay. Evet bu. Evet, bunlar ne olduğunu anladık. Çok kötü kokuyor. Bende daha da kötü. Belki bu çikolata. Bende kokmuyor. Julia, hayır yapma. Gerçekten çikolata. Daha doğrusu Nutella. Ben onu sadece seviyorum. Benimkini de dene. Tamamdır. Ben zaten hiçbir şeyden korkmuyorum. Bu hepsi Nutella. Ayrıca çok lezzetli Nutella. İşte olsun, dene. Ay, gerçi hmm, lezzetli. Çok daha fazla eğlenceli. Emma'ya da birkaç ısırım ver. Al, tamam. Ay, iğrenç. Aa, eğlenceliymiş. Bir daha ver. Ay, balık o iğrenç ve çok kokuyor. Emma başla. Evet Emma, hadi. Ben mi? En azından küçük bir balığım var. Bu ne iğrenç bir şey. Austin, sen yap.
Okay.
Yapamam. Kokuyor.
What?
Onu bıraksam iyi olur. Bırak yaşasın. Zavallı bir balığı öldürmek istemiyorum. Julia, zaman sana da geldi. Aa, bir fikrim var. Şimdi bir mutfak eseri olacak.
Hmm, inanılmaz kokuyor. Acıktık artık. Şimdi herkes için yeterli olacak. İşte tutun. Hiç yemediğiniz balıklardan daha lezzetli. Acaba bu sefer ne olacak? Oh kahretsin, bir tane ve çok küçük bir cips. Kocaman. Ben de küçücük. Yalnız sen de değil. Emma'ya bak. Onu yutmaya hazırım. Neye bakıyorsunuz? Sadece çok lezzetli. Bende de iyi. Ama çok küçük. Ve dişimde de kaldı. Julie, belki ikimiz paylaşabiliriz bunu. Hayır. Emma'dan iste. Hmm, kim gerçekten çok lezzetli. Emma, en yakın arkadaşınla paylaşsana. Asla. Pekala, tamam. Nasıl daha lezzetli hale getireceğini biliyor musunuz? Sos. Al bakalım. Hadi. O gerçekten çok lezzetli. Julia, sen de al. Yanacağım. Tutun, düşüyorum. Sakin ol. Hepimiz için zor olacak. Hadi başlayalım. Oo, biber geri dönmeye hazır. Aa, biraz bana su verin. Al al şunu. Benimkini al. Hayır, benimkini. Benimkini al. Beni kızdırma. Sakin olun. Oo, teşekkürler. Julia ye. Ben mi? Belki yapmasam. Çabuk ye. Tamam tamam. Aa, ben bir ejderha gibiyim. Sanki ateşten çıkarılmış gibi hissediyorum. Şimdi Emma. Sanırım gitmeliyiz. Haklısın. Ben güçlüyüm, yapabilirim. Ne? Bunlar şeker. Kırmızılar, yani en sevdiğim. Süper. Hey, istiyor musunuz? Ya o kutunun orada. Bir, iki, üç. Hepsi bu mu? Çok küçük karpuzlar. Ama benim dev bir karpuzum var. Aa, katilim. Keseceğim her şeyi. Bu ürkütücü görünüyor. Sanki insanları kesiyor gibisin. Bak ne kadar temiz bir karpuz var. Ne?
Kahretsin, karpuz mu kaybettim? İç organların bir vuruşta kontrol etmeye mümkün olduğunu biliyor musunuz? Dikkat, ölümcül numara. Aa, çıkarın beni buradan, hiçbir şey göremiyorum. Şimdi çıkarıyorum. Hiçbir şekilde gelmiyor. Ne yapacağız? Biliyorum galiba. Eğer karpuzu çıkaramıyorsak onunla yaşayabilirsiniz. Başka bir şey. Hadi hiçbir şey göremiyorum. Yardım edin. Bakın bu brokoli. Ona bayılırım. Iy, bu çilek mi? Ama ben seviyorum. Seviyor musun bunu? Evet, sen delisin. Ama ben başlayacağım. Çok iğrenç görünüyor. Tadı da aynı. Ben de zorunda kalacağım. Kusacağım şimdi. Iy. Al, buraya yap. Oh, daha iyi hissediyorum kendimi. Vay canına, bunu yapabileceğini bilmiyordum. Şimdi ben yiyorum. Tamam, kafamı yemek gerekiyor. Brokoli çok faydalıdır. Şimdi daha güçlü ve daha sağlıklı oldum. Pekala, yeni tur. Böyle küçük bir kurabiye mi? Tabii, sihirli silahım var. Şimdi başka bir şey. Bana da ver lütfen. Yaşasın, bakın işe yaradı. Nasıl da çabuk büyüyor. Ne kadar lezzetli olduğuna baksanıza. Nefis. Ve şimdi ben. Acaba kurabiyeleri ne kadar abartırabilirim? Hadi öğrenelim. Ne kadar hızlı büyüğüne bakın. Ne? Peki nerede? Ah, abarttım galiba. O kadar büyük yapmamalıydın. Bizde de kaldı. İşte oyunumuz herkesin en sevdiği makaronlarla başlayacak. Bu haksızlık, onda bir sürü ama bizde çok az. Haklısın. Daha büyük ve daha lezzetli bir sürü makaron var. Ya bizimle paylaşırsan? Daha neler? Tamam, nasıl istersen. Bu kocaman gözlerim var. Bu kadar uğraşmayı kes, korkuttun. <laughs> Her zamanki gibi çok etkilendin. Çok azımız var ama çok lezzetli. Aynen. Yine istiyorum. Ben de açım. Bir fikrim var. Hadi biraz çalalım. Fark etmeyecek. Hadi. Şöyle. İşte ben profesyonelim. Bana da ver. Çok kolay. Ama şimdi Emma'yı yemeksiz bırakacaksınız. Ne kadar lezzetli. Ve şimdi çok şey var bizde. Güpegündüz çalıyorlar.
Elinizle alın bir sarımsak zamanı. Biliyorum kötü kokuyor. Bende bir sürü var, istemiyorum. Sende mi? Bende bir daha var. Ben de bir tane ama ben üzülüyorum. Ethan sen başla. Sen erkeksin. Bunu neden yapıyorum? Ay, iğrenç kokuyor. Tadı nasıl? Tahmin edin, daha da kötü. Zavallı Ethan. Bırakın beni Emma, şimdi sen. Tamam. Belki de atsak olur. Hayır dur. Ye. Ben her şeyim koktu. İğrenç. Ben söylemiştim. Julie, seni bekliyoruz. Biri beni çağırıyor sanki. Otur. Yalan söyleme. Tamam tamam. Çok daha iyi. <laughs> Ben güçlüyüm. Başa çıkabilirim. Ethan bu kadar kızgın olma. Bak nasıl da komik. Neden bu pisliği yiyorum ki? Kimi hatırladım biliyor musunuz? Vampir. Dalga geçme Ethan. Birazcık kaldı. Sarımsak ye yoksa seni yerim. Rahatsız etme beni. Sensiz de midem bulanıyor. Sen zaten yeşil oldun. Ölüyorum. Sonunda bir rezalet bitti ve bir daha asla gelmesin. Kızlar bir vampiri yendiniz. Eğlenceler ama öğle yemeği programa göre. Krepler. Ethan'ın bir tanesi, Emma'nın birkaç tane ve Julia'da bir tane kule var. Ben açım, o yüzden ben başlıyorum. Krepleri aydınlatmak için M and M's kreması hazırladım. Ve çok lezzetli oldu. Parmaklarını yersin. Emma devam et. Ben de kreplerimi geliştireceğim. Hmm. Önce onu büyütmemiz gerekiyor. Oklava bana yardımcı olacak. Şimdi krema zamanı. Bir sürü. Üzerinde marshmallow da var. Ayrıca şeker de. Neredeyse kek oluyor. Kocaman ve çok lezzetli. Onu ağzına nasıl sokacaksın? Endişelenme. Her zaman böyle lezzetleri yedim ben. Ben de krepleri açmak istiyorum. Ethan, oklavayı bana ver. Tut. İşte böyle. Aa, düşüyorum. Tam üzerimize. Affedersiniz. Krepleri al.
Şimdi sakız. Ethan'da çok fazla. Julie'nin biraz daha azı var ve Emma'da bir tanecik var. Üzülme. Vay canına. Haydi gidin benim sakızım. Pekala başlayalım. Çok. Bak ağzına sığsın. Benim ağzım büyüktür. Palavracı. Ama benim de sakızım var. Hey Julie, seninle bir işim var. Tamam. Hadi onu değiştirelim. Ne? Ne yapacağız? Her şeyi alacağız, baksana. Hmm. Hey Ethan. Ne istiyorsun? Buraya bak. Aa, işe yaradı. Uyudu. Sakızını al. Ne? Hadi bırakın. Bu benim. Sahtekarlar. Bu aptal tarafından kandırıldı. Hadi geri verin hırsızlar. Bağırmaktan sıkıldın mı? Seni bir şeyle susturmam gerekiyor. Sakız çoktu yerine. Harika bir fikir. Bir, iki, üç ve masamız limonla süslendi. Onları sevmediğinizi biliyorum ama yine de Emma'da bir sürü var. Ethan'da daha az, Julie'de de sadece bir tane. Julie sen başla. Tamam. Um, ey. Ay, pislik. Sen niye Ethan? Pekala. Ay, bu benim için bir ekşi. Şimdi ağlayacağım. Emma sen de ne? Çok kolay. Ekşi ama yiyebilirim. Ya da hayır. Çok iğrenç. Tükür. Belki meyve suyu bizi kurtarabilir. Harika fikir Julia. İşte özel bir musluk. Ethan bardağını ver. Tut. Gerçekten de işe yarıyor. Bir bardak yeterli değil. Sorun değil. İkisi bile sizin için yeterli olmayacak. Hadi daha ver. İşte böyle böylesi var. Ve şimdi bitiyor. <laughs> Bakın dökmeyin. Tabağı tut. İşe yaramıyor. Tamam kaçtık. Yine arayacağız. Çok komikler. Ay, ekşi meyve suyu. Ethan hadi bir şeyler yap. Kolay. Sosisli sandviçler. Emma'da bir tane, Julie'de daha fazlası ve Ethan'da yüz kat var. Önce ben başlayacağım. Ketçap zarar vermez. Hardal da. Ya ben? Git buradan. Deneme zamanı bende. Çok iştah açıcı.
Çok güzel görünüyor. Bir de sen yap. Şimdi lezzetli olacak. Emma, sos alabilir miyim? Tabii, al bunu. Harika. Her şeyi nasıl ele geçirdiğimi bile bilmiyorum. Ethan çok obur. Duramayacağım. Şimdi benim sıram. Peki ya ben? Tabii ya. Ne var orada? Şimdi oburluğumuza şaka yapacağım. Balon nasıl sevecek acaba? Ethan, bu senin için. Oo, bir tane daha sosisli sandviç. Onlar asla yeterli olmaz. Ham. Ay, bum. <laughs> Gerçekten bum. Bir çupa çup sakızından daha iyi ne olabilir ki? Ben de hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Julia'da bir sürü, Ethan'da biraz daha az, Emma'da maalesef sadece bir tanesi var. <gasps> Kahretsin, ben daha fazlasını istiyordum. Benim için yeterli. Hayatım boyunca bu sakızı çiğneyeceğim, süper. Emma bak. Ethan, baksana orada ne var? Kıskanın beni, bir sürü var bende. Bakın ne kadar. Ne kadar sulu. Bakın kaç tane var. Belki de böbürlenmeyi bırakmalısın. Bende daha az olmasına rağmen sakızlar yine de sakız. Çok lezzetli. Ben de daha fazlasını istiyorum. Tabii. Biraz sihir ve bakın ne kadar büyük bir paket. Gerçekten bir sihirbazsın. Şimdi benim de bir sürü sakızım var. Am, am, am. Hey, balonumu nasıl buldunuz? Tutun beni, uçuyorum. Wow. Acaba bende nasıl olacak? Aa evet, ben de uçuyorum. Uçuyorum. Emma bak, uçuyor. Ne? Emma sen de mi? Hepiniz nereye gidiyorsunuz? Masanızda yüz kat yemek olduğunda arkadaşlarınızla zamanınız gerçek bir oyuna dönüşür. Bugün Emma, Ethan ve Julia bunu kanıtladılar. RaPaPa Challenge'ı sizinleydi.